Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karpuz nasıl seçilir onu göstereceğim. Lütfen kanalıma like atın, abone olmayı unutmayın. Evet, hadi gelin o zaman geçelim. Arkadaşlar ilk önce karpuzun bir tane sarı lekesi olmalı. Evet, bunun sarı lekesi var gördüğünüz gibi. Sonra yara izleri olmalı. Yara. Yara izleri. Yara yap yara izler. Yara izler yap yara izler. Yok. Bunda yara izler yok. Sonra arkadaşlar dolgun ses çıkmalı. Evet, dolgun ses çıkıyor ama bu yenilmez. Çünkü yara izleri yok. O dolgun ses. Sarı leke. Yara izleri. Harika. Şimdi sıra şunda. Dolgun ses çıkıyor. Ee, yara izleri burada küçük küçük var. Sarı, sarı lekesi yok. Sarı lekesi yok. Bu da yenilmez. Hadi bay bay. Ben bunu alıp kaçıyorum arkadaşlar.